Exciting days and the last.
ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da kabinesiyle birlikte gerçekleştirdiği kapsamlı basın toplantısında ekonomi, sosyal refah reformları, sınır güvenliği, dış politika ve ulusal güvenlik konularında önemli açıklamalarda bulundu. Trump, Los Angeles'ta yaşanan protestolara ilişkin Kaliforniya valisi Gavin Newsom'ı doğrudan hedef alarak "Hiçbir şey yapmaya cesaret edemediler. Biz ulusal muhafızları gönderdik" ifadelerini kullandı. Trump, Newsom'ı eyaletin kontrolünü kaybetmekle suçlayarak Newsom'ın federal otoriteye karşı açmayı planladığı dava tehdidini ise komik ve siyasi olarak nitelendirdi. Bir gazetecinin Newsom'ın hangi suçları işlediğine dair sorusuna Trump, "Bence öncelikli suçu vali adayı olmak çünkü çok kötü bir iş çıkardı." Bir iç savaş istemediğini ifade eden Trump, "İç savaş istemiyorum, gerekirse Los Angeles'a daha fazla asker göndeririz" ifadelerini de kullandı. Deniz piyadelerinin Kaliforniya'ya konuşlandırılıp konuşlandırılmayacağına dair bir soruya Trump, "Ne olacağını göreceğiz, sanırım her şey kontrolümüz altında" dedi. Trump, Elon Musk'la aralarındaki gerilime dair de açıklamalarda bulundu. Musk'ın Trump azledilmeleri yönündeki açıklamalarına değinerek, "Bu açıklamalar gecikmiş bir tavır değişikliği, benimle iş yaparken nasıldı, şimdi ne diyor, umurumda değil" ifadelerini kullandı. Musk'la konuşmayı düşünüp düşünmediği sorusuna ise, "Aslında bunu hiç düşünmedim, onun yerinde olsaydım benimle konuşmak isterdim ama bununla ilgili bir sorunum yok" dedi.
That's Dell chairman, Michael Dell. He's done such an incredible job. It's as a business person, I study business people.